Soru bu kadar mıydı? Ha, istifa yönünde bir çağrı. Değerli arkadaşlar, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Gökçek benimle ilgili bazı tweetler atmış. Sonunda da biz seni istemiyoruz, artık istifa et veya gereğini Başbakan veya Cumhurbaşkanı yapsın demiş bildiğim kadarıyla. Değerli arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Bu terbiyesizce bir açıklamadır. Evet, içeride bazı arkadaşlarıma buna nasıl cevap vermem gerektiği üzerinde sorduğumda muhatap almayın, Gökçek kim, siz kimsiniz diyenler oldu. Ama hiçbir şey söylemeden de, buna karşılık vermeden de bugünü geçmemek lazım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Şu anda hükümet sözcüsüyüm ve başbakan yardımcısıyım. Benim görevden alınmamı isteyecek kadar haysiyetli bir insan değildir. Ben görevimin başındayım. Bu görevden bugüne kadar da zankla yapışmış koltukta oturan bir insan değildim. Bunu kendisi çok iyi bilir. Onun istediği noktaya ben siyasi hayatımda çok defa gelmişimdir. Her şeyi de feda etmişimdir. Ama benim bir sevdam var. O sevda koltuk sevdası değil. Mevki makam sevdası değil. Çıkar para ilişkisi değil. Adam kandırma değil, birilerinin yaptığı gibi. Ben burada bir dava için varım. Bu dava için ömrümü feda ettim. Ülkeme, milletime hizmet etmek için bu görevleri üstlendim. Evet, Allah kısmet ederse seçimlerden sonra bu görevde olmayacağım. Şerefimle yaşayacağım. Sadece emekli maaşıyla geçinen ama kalbi huzur içerisinde olan bir insan olarak Ankara'nın sokaklarında dolaşacağım. Bundan herkes emin olsun. Beni istifaya davet etmek, beni görevden almak için birilerine çağrıda bulunmak senin hakkın değil, haddin de değil. Gökçek'e okkalı cevaplar vermeyi aklıma getirdim. Ama iki sebepten bunu yapamayacağım. Birincisi, benim Gökçek'e değil ama onun değerli eşi Nevin hanımefendiye çok büyük bir saygım var. Ben eşimle birlikte Nevin Hanım'ı çok beğenir ve severiz. Hayırsever bir kadındır. Dindar bir hanımefendidir. Ankara'daki öksüzlerin, yetimlerinin başını okşayan bir insandır. Belki de eşinin başarılarında en çok katkısı olan bir hanımefendidir. Bugün burada Gökçek hakkında bir şey konuşursam herhalde Nevin hanımefendiyi üzmüş olacağım. İkincisi, yeni bir tartışma konusu ortaya atarak seçimlerden önce kafaları, zihinleri karıştırmak istemem. O yüzden Gökçek'le ilgili yüz konuyu sekiz Haziran'dan itibaren ömrüm vefa ederse konuşmak isterim.
Ama o gün gelinceye kadar hükümetimi yıpratacak, AK Parti'yi yıpratacak bir sözün, bir işin içinde olmam. Şunu sadece söyleyeyim. Ben bu cumartesi ve pazar konuşmalarımdan sonra benim aleyhimde yazı yazacak, benim aleyhimde konuşacak herkesi biliyor. Bunların çetesi, çetelesi elimizde var. Hatta arzu ederseniz size gizli bir mektupla bunu veririm. yedi Haziran'dan sonra açmanız kaydıyla. Biz kimin nerede havlayacağını, kimin neler yazacağını, kimin bizi itibarsız hale getirmek için hangi işlerin içinde olacağını çok iyi biliriz. Biz gözü açık adamız, siyaseti de biliriz. Medyanın içinden de, siyasetin içinden de, AK Parti'nin içinden de ve dışından da kimlerin cumartesi ve pazar konuşmalarını bir şekilde itibarsız kılmak ve bizi mahkum etmek için el ele nasıl çalışacağını çok iyi biliriz. Ateş çemberinden geliyoruz biz. Ve her şeye davamız adına katlanıyoruz. Güzel insanlar adına katlanıyoruz. O yüzden Gökçek, bakın sayın demiyorum, bu yazdıklarıyla bir tek şeyi amaçlıyor. Bir, bir yerlere yaranmak istiyor. İkincisi, oğlunun milletvekili adaylığını garantilemek istiyor. Daha fazlasını bana söyletmesin. İçinde yazdığı konular, paralelci, damadı, eşi, çocukları benim aileme girmek haysiyetsizliğini göstermesin. Bunlar bel altı işlerdir. Özel hayata bir saygının da olması gerekir vesaire. Ahmet Hakan denen kişi benimle ilgili, ailemle ilgili olarak bir yazıyı yazmış, onu kendisine delil olarak kabul ediyor. Şunu buradan söyleyeyim. Ben Ahmet Hakan Bey'i Sayın Gökçek'ten çok daha öncesinden beri tanıyorum. Kanal yediden beri de kader arkadaşlığımız vardır. Son geldiği noktayı çok eleştirmiş bir insanım. Karşı karşıya gelmemeye de çok gayret eden bir insanım. Ama biliyorum ki Sayın Hakan Gökçek'ten çok daha haysiyetlidir, çok daha namusludur. O gazetecilik yapıyor. Bunun yaptığı ise tetikçiliktir. Benim cemaat denen olguya karşı sevgimi ve sempatimi yetmiş sekiz milyon insan bilir. Ama şunu da çok iyi bilir ki eğer bu paralel yapı on yedi ve yirmi beş Aralık sahtekarlıkları ortaya çıktığı günden itibaren ben hükümetimin yanındayım. Ben Sayın Cumhurbaşkanımızın yanındayım. Sadece ben değil, eşimle ve ailemle biz paralel devlet yapılanmasının bir milli güvenlik meselesi olduğunu bilip bununla mücadele eden insanlarız. Ben buyum. Her şeyimle ortadayım. Amerika'ya giden benim. Olimpiyatlara koşan benim. Bu hizmetlerin ne kadar iyi olduğunu anlatan benim. Ben bunları gizlemedim ki. Ama Gökçek bunlardan daha fazlasını yapmıştır.
Belediye başkanlığı adaylığında ve seçimlerde oy isterken bu yapının kucağında oturmuştur. Ve bu yapıya Ankara'yı parsel parsel satmıştır. Yurt yerleri vermiştir. Zengin iş adamlarına okullar yaptırmıştır. İmar planlarında değişiklikler yaptırmıştır. Şunları yaptırmıştır, bunları yaptırmıştır. Ve otuz Mart seçimlerine kadar da ağzından bu paralel yapıyla ilgili bir tek kötü cümle çıkmamıştır. Vaktaki çok zor seçimi kazandıktan sonra birilerine yaranmak için mücadele ediyor görünmektedir. Kanunen vermiş olduğu yerlerin hepsini iptal etme kaygısındadır, mahkemelerde boğuşmaktadır. Biz o zaman hiçbir zaman Ankara'yı veya devletin imkanlarını bu yapı için onların eline, kucağına bırakmadık. Ben iki bin dokuz ve iki bin on dört seçimlerinde Sayın Gökçek'in adaylığına itiraz ettim. Partinin M Y K toplantısında o zamanın Sayın Başbakanı'yla da arkadaşlarımla da artık yeter dedim. Ankara'ya yakışmıyor dedim. Bundan fazla yapamayacağı bir şey yok dedim, yapabileceği bir şey yok dedim. Ankara'da yeni bir Büyükşehir Belediye Başkanı'na ihtiyacımız var dedim. Ama benim siyasette bildiğim bir tek dürüstlük vardır. Bu benim düşüncemdir. Partim farklı bir karar verirse ben o kararı benimser ve o karar için çalışırım. Benim sözlerim mutlak doğru değildir. Nitekim iki bin dokuz ve iki bin on dörtte de partim onun adaylığı üzerinde karar verince eleştirilerimi bıraktım. Onun seçilmesi için de çalıştım. Bir AK Partiliye yakışan da bu olmuştu. Dolayısıyla o günden kalan bir hıncını şimdi bir şekilde çıkarmaya çalışıyor. sekiz Haziran'a kadar müsaade. Bir, bunu kişisel olarak yaptığını düşünüyorum. sekizinden sonra hesabını sorarım. Ama birileri arkadan kuklacılık yaparak bunu kullanmak istemişse benim kulaklarım iyi duyar, onları da teşhir ederim. Onlar da şimdiden korkmaya başlasınlar. Bana bunu saldırtan kişi veya kişileri sekizinden sonra Allah'ın izniyle ortaya çıkarırım. Ama yüzde doksan dokuz kendi inisiyatifiyle bunu birilerine yaranmak duygusuyla yaptığını düşünüyorum. Tekrar eşinden ve onu sevenlerden özür diliyorum. Bana böylesine hayasızca hakaret eden bir şahsa herhalde bunları söylemem gerekirdi.